Günaydın.
Günaydın.
İyi uyudunuz mu?
Çok. İnanılmaz sessiz bir yer burası.
Gece bir ara köpekler havladı. Bayağı bir gürültü yaptılar, duydunuz mu?
Hiç duymadım.
İstanbul'a birlikte dönüyoruz değil mi?
Mecburen. Dün akşam şoförümü geri yolladım. Size zor olur mu? Yani burada kalmanız gerekiyorsa...
Hayır. Benim de dönmem lazım. Sizi götürebilirim.
Neden şoför kullanmıyorsunuz?
Bilmem. Arka koltukta oturup gazete okuyacak biri değilim galiba. Öyle kalantorlar gibi.
Benim gibi yani.
Pardon, öyle demek istemedim.
Daha ziyade erkekleri kastediyorum.
Bazen şoför çok gerekli oluyor aslında.
O zaman şirket şoförlerinden biri bana yardımcı oluyor. Ama özel şoförüm yok.
Şehir trafiği korkunç. Arkada bir şeyler okuyup unutmak bana iyi geliyor.
Aslında araba dışında alternatifler de var.
Siz daha önce bizim mağazamıza gelmiş miydiniz?
Evet. İstanbul'un en gözde mağazalarından biridir. Gelmez olur muyum? Geldim.
Çok teşekkür ederim. En yakın zamanda size çalışmalarımı getiririm. İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler.